Herkese merhabalar. Bugün geçen ay itibariyle dinlendirmeye almış olduğumuz sultan çiftimizi birleştireceğiz. Bu çifti neden ayırmıştık, dinlendirmeye almıştık? Yaklaşık 3 ağız yavru aldıktan sonra haliyle biraz yoruldular. Yoruldukları için de bir aylık bir dinlendirme sürecini aldık. Bu süreç içerisinde işte gerekli kür bakımlarını yaptık. Besin takviyelerini yaptık. Kendilerini toparladılar. Daha doğrusu toparladıktan sonra da biraz daha tutmayı bekliyordum ama gördüğünüz gibi dayanamıyorlar artık birbirlerine öte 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 bizi mahvettiler burada. Evet, şu an birleştirdik. Gördüğünüz gibi hemen erkek yuvalığa girdi. Muhtemelen bugün çiftleşirler. Yaklaşık 10 gün sonra da inşallah ilk yavruyu alırız. Sizler de ortalamada 2 ağız yavru aldıktan sonra kuşlarınızı bir aylık bir dinlendirme sürecine alırsanız kuşların hem verimi artar hem de üretimde bu yumurta kırma, yavru dolduramama ve benzeri sorunların önüne geçersiniz. Bakın gördüğünüz gibi aşkım diye bağırmaya başladı. Kur ötüşü yapıyor. Bu dişimiz. Bu da erkeğimiz. Dişiyi erkeğin yanına atmamız gerekiyor ki erkek kafese hakimiyet kursun. Dişi de çok fazla karşı koyamasın. Yani kafesin sahibi erkek olduğunu anlasın diye. Bunlar bir nevi kur hareketleri, işte kafesin tellerine vurması, yuvalığa vurması, işte yemliğe veya işte suluğa gaga atması, aynı zamanda bu saydıklarıma ötmesi, bunlar hep hakimiyetinin, kafesin hakimiyetinin onun olduğuna dair hareketler. Aynı zamanda da kur hareketleri diyebiliriz. Dişi içeride yuvalıkta, erkek de şu şekilde yuvalığın kenarlarını kemiriyor. Yani yuvalığı hazırlıyorlar bir nevi.
Gördüğünüz gibi sabahleyin birleştirdiğimiz kuşlarımız çiftleşmeye şu an için çalışıyor gibi görünüyor ama daha önce çiftleştiklerini gördüm ben. Yaklaşık bir 3-4 saat önce birleştirmiştik bu kuşlarımızı. Dediğim gibi kuşları ayırmanın gerekli olduğunu sabah söylemiştim. En az bir ay kadar bir ayrılma söz konusu olması gerekiyor. Zaten eğer eş tutmuşsa birleştirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi tekrar çiftleşiyorlar. Evet. Şu anda bu videoyu çektiğimden yaklaşık 10 gün sonra da ilk yumurtamızı almaya başlarız. Yaklaşık 3 ile 5 arasında bir yumurta sayısı oluyor. Eğer bu kuşlarımızı belli dönemlerde dinlendirmezsek kuşlarımız yumurtalarını kırabiliyorlar, yumurtalara bakmayabiliyorlar, çıkan yavruları öldürebiliyorlar. Sultan papağanları bu konularda biraz daha muhabbet kuşlarına göre daha hassas. Bunun önüne geçmek için de tam anlamıyla bir beslenme düzeni olması gerekiyor. İşte mamasıydı, yemeğiydi, vitaminleriydi, amino asitler ve benzeri şeylerle kuşumuzu destekliyoruz. Bu sayede o da vücudunda herhangi bir mineral eksiği olmadığı için ne yumurtalarını kırıyor. Dinlendirdiğimiz için de strese girmediği için yavruları da öldürmüyor. Ama bunun dışında işte ben zaten çiftleşiyor. Çiftleştiği sürece yavru almaya çalışayım derseniz çiftleşir, yumurtaları çıkarır. Daha önce başıma benim de geldi. Yumurtaları çıkarır. Yumurtalardan yavru çıktığı gün öldürür. Yumurtaları kırabilir. Bunlar oluyor. Evet. Bu eşleri ayırma ve birleştirme ile ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediklerinizi ve merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler diliyorum.